Ee, Hızır Reis'in bu görüşmeden haberi var değil mi Alparslan?
Onun evinde, onun odasındayız Feyyaz Bey.
Biliyorsun daha önce Nasuh'la görüşebileceğimi ama bu görüşmeyi yalnız yapmayacağımı söylemiştim.
Rafet bizim için güvenilir biri. Birlikte görüşmenizin bir sakıncası yok.
Ceylan Hanım, babam bölgedeki çok önemli dostlarını devreye sokmasına rağmen zorla bir cevap alabildik. O da görüşelim diye değil, konu ne diye.
İşte bu benim söyleyeceğimi söylerseniz görüşmeyi hemen kabul ederler.
Peki biz Nasuh'a ne diyeceğiz?
Hızır'ın fikrini değiştirdiğini, teklif edilen silah ticaretine olumlu baktığını, karşılığında Altan'ın ve Tufan'ın kendisine teslim edilmesini istediğini söyleyeceksin.
Bir, bir dakika, bir dakika. Ya doğru mu anlıyorum? Yani biz Dahlan'ın teklifini kabul mü ediyoruz?
Bu konuda şartlarımız var. Malum, silahların teslim edileceği adreslerle alakalı amcamın hassasiyetleri var.
Tabii bu konuşulabilir Alparslan. Ee, başta da söyledim. Hızır Reis ben o adamlarla iş yapmam deyip kestirip atınca o raddeye gelemedik.
Bunları yüz yüze konuşabiliriz.
Bu konu masanın haricinde yürütülecek bir organizasyon mu?
Biz uzlaşmaya varana kadar masanın dışında kalacak. Biz uzlaşmaya varırsak Hızır'ın istedikleri kabul edilir. Ve bize Altanlar teslim edilirse biz de onların istedikleri silahları verebiliriz. Öyle değil mi Alparslan?
Teklifimiz bu. Eğer kabul ediliyorsa Nasuh'la görüşebiliriz.
Yani teklifin Ceylan Hanım'dan gelmiş olmasına sıcak bakabilirler ama senin görüşmede olmanı istemezler. Yani neticede aranızda yaşanmış kötü olaylar var.
Güvenliğimi garanti altına alabilirsiniz herhalde Feyyaz Bey.
Bundan hiç şüpheniz olmasın Ceylan Hanım.